Ne abla? Abla soralım mı?
Ne?
Nasıl tatile gidebilecek miyiz bu?
Ne sor? Yok. Tatil planımız yok maalesef.
Neden?
Çünkü çok pahalı ya. Her şey çok pahalandı. Biz önceden bundan önce 3-4 sene öncesi her sene 40 senelik evliyim. Yani hemen hemen 36 sene sürekli tatile gittik. Hem de 5 yıldızlı otelde. Ama şu anda ikimizin maaşını biz de iki karı koca emekliyiz ama maalesef gidemiyoruz ikimiz de. Toplasan bakıyorsun otelde 30 binden aşağı değil. Bir de yolluk var. Bir de orada gittim ister istemez gezeceğine, yiyeceğine, eğlenmeye gidiyorsun, gezmeye gidiyorsun. Tatil adı üzerinde tatil. Onları yapamadıktan sonra neye gideyim ben? Oturayım evimde bari.
Peki neden bu hallerdeyiz?
Neden? Çünkü görmüyor musunuz? Her şey dövizin halini görüyorsunuz. Ekonominin halini görüyorsunuz. Dövizde evet sağ olsunlar veriyorlar bize asgari ücret ama maalesef yani. Tamam veriyor. 7.000 7.500 verdi. Şimdi 11.400 asgari ücret ama gerçekten tamam şey olmuyor yani. Otel görüyorsunuz. 20-30'dan aşağı değil. Yani karşılamıyor. Ama mesela bir yurt dışında gelen adam bakıyorsun 1000 euro bozduruyor. Al sana 28 milyon. İşte 2000 lirayla tatil yapar yani. Hatta 2000, 3000 lira hem yolluk hem gezme hem tozu hem alışverişini yapıyorlar. Ama bizde bir işçi hem tatil hem alışveriş hem gezmesi mümkün değil. Gördünüz döviz aldı başını götürüyor. Hani düzelecek dedi, hani yapılacak döviz dediler. Bu dönemde mutlaka halledeceğiz maalesef. Daha çok şey oldu yani arttı. Bu gidişle bakalım nereye kadar gideceğiz, nereye kadar dayanacağız yani.
Peki nasıl düzeleceğiz? Çare nedir?
Valla benim düşüncem yani bana göre bu faiz oranlarını evet Cumhurbaşkanımız faiz oranı indirmek istiyor ama insanlar şeye çok yüklendiler. Dövize, altına, dolara, maaşı alana olan parası gidiyor döviz alıyor. Ama şimdi eğer faiz oranları yükseltirse bizim TL'nin değerinin şey yapması lazım. Değerin yükselmesi için de faiz oranlarının yükselmesi gerekir. Eğer faiz oranları yükselirse mesela bir %30 derken bak mesela benim eşim mesela birisinin parasını götürdü hemen TL yatırdı %30'u verdi. Eğer böyle %30 %40'larda verirse millet diyor dövize almaya gerek yok. TL bazından gidecek, bizim paramızın değeri de yükselecek. Ama şu anda bizim paramızın değeri düşüyor. Ne yapıyor? Benim paramın değeri olmayacak. Hemen gidiyor döviz bürolarına ya da altına yükleniyor. Bu açıdan yani mutlaka önüne geçemez. Faiz oranlarının yükselmesi şart. Yani kim gelirse gelsin düzeltemez. Bu dövizin önüne geçmediği müddetçe mümkün değil. Ekonomimiz gitgide dibe çöker yani.
Teşekkür. Nasıl bayram alışverişi yapabildik mi?
Ya bayram alışverişi yaptık. Şükürler olsun yaptım. Şimdi ben Bilmiyorum, beni belki tanıyanlar çıkar. Evrene enerji göndermiştik doların düşmesi için.
Ama yükseliyor.
Şimdi o gün gönderdiğimizde 23 lira civarındaydı. Bir ara bir 30-40 kuruş düştü de. Şimdi 25.80.
25.80 şu anda.
Şimdi yükselmesinin sebebi teknik bir arıza olmuş olabilir. Çünkü insanların duyguları şu an bayramüstü olduğu için biraz böyle dağınık. Yani daha böyle kendimizi vererek şey yaparsak bu işi halledeceğiz diye düşünüyorum. Bir tane farklı bir şey denemek istiyorum. Malum maaşların yükseltilmesi için. Şimdi maaşlarımızın yükseltilmesi için farklı bir şey var. Onu deneyebilir miyiz?
Tabii ki.
Benimle beraber yaptıklarımı tekrarlasınlar. Evrene pozitif enerji gönderelim. Maaşlarımız tavan yapsın. Başlıyorum. Şöyle sizi solumu alabilir miyim? Şöyle şey yapacağız. Çarpmayayım size. Hazır mıyız? Rahat olun. Kafanızdan bütün negatif enerjileri, dertleri, tasaları atın. Rahatlayın, rahatlayın. Beni kendinize bırakın. Bu bilimsel bir araştırmadır. Evrenin çekim yasası var. Nasıl yer çekimi varsa biz havada uçmuyoruz. Uzayda nasıl insan havada uçuyor? Dünyada yere basabiliyoruz. Yer çekiminden kaynaklı. Evrenin de çekim yasası var. İyi düşünürsek iyi olacak. Başlıyoruz. Hazır mıyız? Enerji, enerji. Hoş geldin enerji. Çık maaş, çık. Atla maaş, atla. Zıpla maaş, zıpla. Enerji, enerji. Maaşları yükselt enerji, yükselt. Benimle beraber tekrarlasınlar. Maaşların tavan yaptığını göreceğiz. Temmuz ayındayız, zam ayındayız. En yüksek maaşlarımız en yüksek seviyede olacak. Birkaç güne göreceksiniz.
Teşekkür. Alışveriş yapabildik mi kızlar?
Yapamıyoruz abi çünkü çok kötü. Hiçbir şey alamıyoruz. Kıyafet alamıyorum. Kendime makyaj malzemesi alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Saçımı kestireceğim, kestiremiyorum. Çok kötü.
Peki son zamanlarda sosyal medyada sığınmacıların kızları
Evet.
Evet.
telefonlarla çektiğini görüyor musunuz?
Az önce izledik zaten.
Evet.
İğrenç. Abi yolda yürüyorum, tamam mı? Şort normal kıyafetim yani. Öyle bir bakışları var ki iğrenç yani. İğreniyorum gerçekten.
Seni rahatsız ediyor mu bakışları?
Tabii ki de ediyor ya, çok kötü. Hani ya yürüyorum ya normal giyiyorum. Hani pantolon giyiyorum. Üstüme tişört giyiyorum. Yine bakışları. Ya ben ya mesela şöyle tutuyor. Telefon şöyle tutuyorlar yani. İğrenç. Hissediyorum baktıklarını, çektiklerini. Çok kötü yani. Ama bunları buraya getirenler düşünsün. Bir şey demiyorum.
Teşekkür.
Az önce sizle röportaj yapmaya çalıştı Suriyeliler. Yani bilmiyorum, daha bir şey demiyorum. Neyin röportajını yapacaklar onu da bilmiyorum.
Nasıl abi, bayram alışverişi yapabildik mi?
Bayram alışverişi yapamadık hala.
Neden abi?
Vallahi şu anda bütçemiz uygun değil. Bekliyoruz.
Fiyatlar nasıl peki abi?
Fiyatlara bakıyoruz. Allah'a şükür fiyatlar çok uygun.
Fiyatlar çok güzel.
Maşallah diyelim abi.
Tabii çantaları da doldurduk gidiyoruz. Biz sadece şu anda bakma bakıyoruz.
Neden abi bu cennet vatan muhalle vatandaşı bir bayram alışverişi yapamıyor?
Vallahi kardeşim şöyle söyleyeyim, biz artık kendimizden vazgeçtik, çocuklara bakıyoruz.
Peki bundan gelecekleri ne olacak abi? Gelecek bırakabilecek miyiz?
Geleceklerini artık okuyacaklar, bakacağız. Biz bir şey bırakamayacağız.
Ama şu an o okuyan gençler de iş bulamıyor kendi dalında.
Onlara da bakıyoruz. Sonuçta bunlar gelip bizim mesleğimizi de yapamazlar. Bir şekilde hayatlarını sürdürecekler. Bakalım ne olur.
Teşekkür ederim abi. Nasıl bayram alışverişi yapabildik mi?
Yaptık.
Nasıl pahalılık var mı peki?
Yok canım, bedava, her şey bedava.
O maşallah.
Ucuz ucuz, her şey ucuz. Et desen ucuz, şeker desen ucuz, peynir desen ucuz. Ev kiraları fıstık gibi.
Desene tarımda çağ atladık.
Atladık atladık.
Maşallah.
Hem de maşallahımız var yani. Türkiye şu anda bir numara.
Gözlerinden ışıltı çıkartıyor mu abi vatandaş?
Çıkartıyor çıkartıyor. Hem de ne güzel ışıltılar çıkartıyor.
Nasıl düzelecek abi cennet vatan peki? Nasıl düzeliriz?
Zaten düzgün ya. Ne güzel işte bak, millet ne güzel ezilip büzülüyor. Tatillerine gidiyor. Değil mi? Ne güzel değil mi? Yani bence şu anda güllük gülistanlık Türkiye.
Nedir abi? Abi nasıl bayram alışverişi yapabildik mi?
Vallahi geziyoruz, bakıyoruz.
Nasıl pahalılık var mı peki abi? Piyasa nasıl?
Vallahi piyasa pahalılık var.
Bir şey alınmıyor ki.
Neden bu?
Ne alacaksın bu dünyada? Enflasyon olmuş ne kadar yüksek. Aynı şekilde fiyatların artıyor. Sen halen daha bu milleti geçindirmeye çalışıyorsun. Ama aynı düzende gitmeye çalışıyorsun. Yani neyi değiştirebilirsin ki aynı düzende? Bir düzeni değiştirmeye çalıştığın zaman da başka biri geliyor laf ediyor.
Peki nasıl düzelecek bu düzen?
Onu da bir zahmet onlar düşünsünler artık.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Abla nasıl alışveriş yapabildik mi bayram alışverişi?
Yok, yapamadık henüz.
Neden ablam?
Daha şimdi bütçeyi ayarlayamadık tam.
Fiyatlar nasıl abla peki?
Fiyatlar iyi. Yani o kadar fazla yüksek değil ama yine de
Bence düşük. Çok düşük bence de.
düşük değil o kadar ama normal.
Ha, normal.
Evet.
Neden normal peki? Neden düşük değil?
Ya bazı şeylerde düşük, bazı şeyler normal. O şekilde ya.
Neler düşük mesela?
Şöyle söyleyeyim. Mesela bazı şeylere, kıyafetlere bakıyoruz. Mesela şunlara bazıları düşük oluyor, bazıları yüksek oluyor. Yani yerden yere fark ediyor.
Kaliteden kaliteye.
Evet, kaliteden.
Peki kaliteli giyinebiliyor muyuz? Önemli olan o.
Giymeye çalışılıyor. Evet.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Oldu.